Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese günaydın. Şu anahtarsız girişinin arabamızı Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Arabamız açılıyor. Bu arabada bir çalıştırma düğmesi yok. Efendime söyleyeyim, böyle biniyorum. Ondan sonra şöyle frene bastığın zaman da ready diyor. Böylelikle çalışmış oluyor. Şimdi bu normal modda %99 pilinen 397 kilometre yaparım ben diyor. Şimdi ben şuradan geliyorum arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım. Tamam, welcome back yavrum. Okey. Gir bakayım oğlum. Heh. Şimdi şuradan Eco'yla Low'a aldım. Rejenerasyon low. Drive modu da Eco'ya almış olduk. Ne oldu abi, kilometremiz 417'ye fırladı. Ben biraz önce evden geldim. 4.4 kilometre yolu geldim. 12.5 kilowatt yakmışız. Şimdi %99 ve 417 kilometre menzille Eco modunda ve rejenerasyonda en düşük seviyede buradan bir Kayseri'ye inşallah gidip gelelim bakalım. Hava sıcaklığımız 8 derece. Saatimiz de 8.47. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun ilk kısmı bitti. 80 kilometreyi geldik. 1 saat 12 dakikada ortalama 66 kilometre hızla 16.9 kilowatt 100 kilometrede bir elektrik tüketimimiz oldu. Bu 80 kilometrenin yaklaşık 40 kilometresini bu sefer bir değişiklik yaparak 100 kilometre sabit hızla geldim. 40 kilometresinde 90 kilometre sabit hızla geldim. Hız sabitleyici adaptif cruise'u kullanarak. Hava sıcaklığımız şu anda Kayseri'de 6 derece ama yolda bir ara 0 dereceye kadar düştü. Burada tek bir fark var. Klimayı açmadım. Açma ihtiyacı hissetmedim. Yani öyle çok yakıtı az yaktıracağız diye kasmıyorum ben. Canım sıkıldığı zaman bazen roketleme yapıyorum. Bazen sollamalara falan çıkıyoruz. Orada 120, 130, 140'lı hızları görüyorum. Klimaya da ihtiyacım olmadığı için açmadım. Klimayı kapatır da hızı biraz yükseltirseniz de demek ki çok fazla yakıt tüketiminde bir fark oluşmuyor. Şimdi inşallah Ürgüp'ümüze geri dönünce de videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Yolculuğumuzu bitirmiş bulunmaktayız. 2 saat 37 dakika araba kullandık. Toplamda 156.2 kilometre yol kat ettik. Ortalama 59 kilometre hızla, ortalama olarak da 15,5 kilowatt elektriği 100 kilometrede yaktın diyor arabamız. %99'la çıktık, 417 kilometre yol yaparsın diyordu hatırlarsanız. %62 ile yolculuğumuzu tamamladık. Ortalama olarak 90 kilometre Sabit hızla, adaptif cruise'la yolculuğu tamamladık. %90 en azından bu şekildeydi. KAYSERİ şehir içerisinde biraz şehir içi kullandık. Orada ciddi şekilde yakıt tüketimi düşüyor. Araba inanılmaz bir verimle çalışıyor. 9'lar, 10'lar, 11'leri çok rahat görebiliyorsunuz. Sonuç olarak 262 kilometre içindeki bataryayla yol yapabilirsin diyor. Biz 156.2 kilometre yaptığımıza göre bunun ikisini topladığımız zaman sanıyorum 417 kilometre yapıyor. Arabada bize zaten ne demişti sabahleyin evden çıkarken? 417 kilometre yapabilirsin demişti. Demek ki hava sıcaklığı 10 derecenin üzerinde olur. Çok fazla klima kullanımı yapmaz ve makul hızlarda seyrederseniz arabanın yol bilgisayarı %90'ın üzerinde bir doğrulukla bir bilgi vermiş oluyor. Kadranda gördüğünüz menzili yakalayabilmek için, ki o da şurada olmuş oluyor, birazcık sakin kullanıp biraz da iyi havalarda hareket ederseniz bu ekrana güvenebilirsiniz. Bunun haricinde tabii hava çok soğuk olur ve klima açarsanız, gideceğiniz yerde rakım çıkıyorsanız, kar lastiğiniz varsa, hava soğuksa bunların hepsi arabanın yakıt tüketimine negatif etkisi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalalım arkadaşlar. Sağ olun, var olun.